Değerli arkadaşlar, Donald Trump'ın seçimi kazanmasından sonra kendi kabinesini kurma çalışmalarının daha ilk gününde şunu söylemiştim. Donald Trump berbat kadrolar üretmekte çok meşguldür. Yani ilk döneminde de ilk 2 yıl, yani 2016-2018 yılları arasında Beyaz Saray'da bir doğru düzgün kadrolaşma olamadı. Onu alıyor, deniyor, olmuyor, onu... Niye biliyor musunuz? Megalomanik, narsist, kendini çok seven, kendine çok güvenen liderler zaten güçlü karakterleri etraflarında istemezler. Evet efendimcilerin olması gerekir. O evet efendimciler de genelde falsolu insanlardır. Aklı başında insan geri geldiğinde beraber çalıştığı başbakan veya cumhurbaşkanı, efendim siz burada hata yapıyorsunuz, ne yapıyorsunuz siz demesi lazım. Ucunda ölüm yok ki. Belki de vardır Rusya'da, bilemem, veya Amerika'da. Neyse. Ya Trump böyle bir adam. Bir türlü adam gibi adam seçemiyor. İşte bakın, dedim ben bunları. Meğersem kabinesinde oluşturduğu 3 adamın geçmişinde cinsel saldırı var. Şimdi bir erkeğin cinsel saldırı sahibi olması iyi bir şey değildir. Niye iyi bir şey değildir biliyor musunuz? Kadınlara kötü davrandığı falan o ayrı. Erkeğin karakteri açısından kötü bir şeydir. Bir kadını cinsel olarak zorlayan erkek aslında iktidarsız bir erkektir. Niye? Çünkü sağlıklı kadın erkek ilişkisinde ikna, karşılıklı sevgi, aşkı oluşturmak önemli. Sen fırsatını bulunca onun bunun karısına kızına saldırıyorsan o zaman beyninde bir hastalık var demektir. Başka yerindeki hastalıklardan konuşmuyorum. O yüzden mesela Adalet Bakanlığı'na aday gösterdi Matt Gaetz'i. Daha ben açıkladığı an dedim ki bu fiyaskoya adamın geçmişi tenekede. Düşünsenize, Senato'da etik kurulda adam soruşturma altında ya. Trump bilmiyor mu bunu? Etik kurulda Trump adam soruşturma altında kadınlara yapmış olduğu cinsel saldırılardan dolayı. Hakkındaki cinsel saldırı iddiaları nedeniyle Senato Etik Kurulu'nda soruşturma. Cumhuriyetçi Parti şu anda Senato'da çoğunluğu onlar sağladılar biliyorsunuz. Ayağa kalktı. Trump'ın kapısına dayandılar. Deve dişi gibi 4 tane senatör. Onlar hayır derse hepsi hayır der zaten. Hepsi gittiler, dediler ki sen ne yapıyorsun ya? Bu adamı biz kendi senatomuzda sorgularken sen bu adamı niye biliyor musunuz? Trump Hukuk sisteminin tarafsız, bağımsız savcılarından çok çektiği için Adalet Bakanlığı'na bir askerini koymaya çalışıyor. En uygun adam bunu gördüğü için onu oraya koydu. Şimdi bunu geri aldı. Niye? Çünkü o senatörler demişler ki bu adam onaylanmayacak. Boş yere vakit kaybetme. Sonra bir açıklama. Florida Adalet Bakanlığı'nı yıllarca başarıyla sürdürmüş Pam Bondi'yi ABD Adalet Bakanlığı'na aday göstermekten gurur duyuyorum. 20 yıl savcılık yapan Bondi şiddet suçlarında uzman bir isimdir. Pam Amerika'yı yeniden güvenlikli ülke yapacaktır. Yıllardır onu tanıyorum ve önce Amerika diyen kimliğine saygı gösteriyorum. Geç. Pam Bondi bir avukat olarak 2020-24 arasında Trump'ın davalarında yer alan bir avukat. Yani kendi avukatını Amerikan Adalet Bakanı yapıyor. Bu da felaketmiş. Bu da felaketmiş. Anlatabiliyor muyum adamın zayıflıklarını? Yani Matt Gaetz de işte en son etik komitenin baskısı üzerine arkadaşlarına demiş ki ben bu işten çıkamayacağım. Ben gidiyorum demiş. İstifasını istemiş. Zaten Trump'a da gidip konuşmuş. Sonra Savunma Bakanlığı adayı Pete Hegseth. O da böyle eski savaşçı, binbaşı falan filan. Afganistan, Irak, Mırak. Kaliforniya Polis Teşkilatı rapor yayınladı. 22 sayfalık rapor. Hegseth'in 2017 yılında Monterey'de yapılan Cumhuriyetçi Kadınlar Konferansı'na katılmasından sonra bir otel odasında yaşanan olaylarla ilgili bir kadın telefonla el koyan ve o da kapısını kilitleyen Hegseth'in kendisine aşırı cinsel tacizde bulunduğunu ifade etmiş. Sonra polis raporuna göre bu niye açıklanıyor? Adamın önünü kesmek için değil. Arkadaşlar, Amerikan başkanlık sisteminde bizdeki gibi değil. Mesela Erdoğan diyor ki ben Hakan Fidan'ı Dışişleri Bakanı yaptım. Tamam. Amerikan sisteminde senatodan onaylanması gerekiyor Hakan Fidan'ın. O zaman da bütün hayatı ve adli sicili kamuoyuna anlatılıyor. Bu adam geliyor diye. Böyle bir sistem orası. O yüzden her şey açığa çıkıyor tabii. Kadın raporunda yani polise o dönem demiş ki tecavüze uğradığımı sanıyorum. O yüzden hastaneye gittim ve bu konuda bir rapor almaya çalışıyorum. Çünkü yaşadığım olayları bir yere kadar hatırlıyorum otel odasında. Sonrasında içkime bir ilaç kondu herhalde, hiçbir şey hatırlamıyorum. Sadece hayır, hayır diye bağırdığımı hatırlıyorum diyor.
Ve sonra işte bu dava savcılık tarafından kovuşturmaya gerek duyulmamış. Ama Hegseth'in avukatlarının söylediğinin aksine polis savcılığa dosyayı gönderirken mutlaka takip edilmesi ve davanın açılması isteğiyle yollamış. Diyorlar ki ne olduysa o savcılık makamında oldu. Ama şimdi çıktı ortaya. Adam cinsel saldırı suçlusu. 3. Robert Fitzgerald Kennedy Jr. Sağlık Bakanı. Zaten kafa bir alem adam. Eliza Coney diyor ki ben 23 yaşındaydım. 1998'de Kennedy ailesiyle çalışmaya başladım. Babysitter bu. Yani çocuklara bakıyor. Hani anne baba bir yere gidiyor falan o. O sırada Robert Kennedy 45 yaşındaydı ve çevre avukatı olarak görev yapıyordu. Belli bir süre sonra tacizler almaya başladım. Başlangıçta ufak dokunmalar şeklindeydi. Kendimi korumaya başarıyordum. Ama bir gün arkamdan yanaştı, kollarıyla sardı ve çok korkunç temaslarda bulundu. O sırada birileri bulunduğumuz yere gelince kurtulma şansı yakaladım diye bir ifade veriyor Vanity Fair dergisine. Niye diyorlar bunca yıl sonra konuşuyorsun? Başkan adayıyken diyor Amerika Birleşik Devletleri'nin suikaste kurban gitmiş başkanı, amcası John F. Kennedy'nin reklamını kullandı. Ondan dolayı çok öfkelendim ve nihayet bu adama iki çift laf etmem gerektiğini düşündüm diyor. Vanity Fair'deki bu açıklamalardan sonra Robert Kennedy'ye sorulmuş. Verdiği cevap da şu. Kilise korosu çocuğu değilim. Klozetimde çok sayıda iskelet var. Ya şimdi bir erkeğe yakışıyor mu? Beraber olduğun kadınları klozette iskelete çeviriyorsun. Robert Kennedy. Sağlık Bakanı oldu bu adam. Bu lafı eden adam Sağlık Bakanı oldu. Yani daha bismillah öyle diyelim. Hani bizim deyimimizde onlar demez de. Başlangıç noktası 3 tane cinsel saldırıcı. Bir tanesi gitti, ikisi kaldı mı kalmadı mı önümüzdeki günlerde anlatırım artık. Hoşçakalın.